yirmi dört ekipleri sokağa çıktı. Vatandaşa dün akşam yaşananları ve görüşlerini sordu. Tüm Türkiye ırkçılığa karşı tek yürek oldu.
Bir an kendimden utandım.
Türk milleti olarak esefle kınıyoruz.
Bir insana sen beyaz adam demiyorsan siyah adam da dememen gerekiyor yani.
What do you think about Uh, yes.
racism? Uh, it's racism is a very bad thing.
Çok talihsiz. Üzücü bir olay.
Siyah ya da beyaz değil ki. Futbolcu neyse futbolcudur.
That is things who used to happen all the time.
Şampiyonlar Ligi maçında bir hakemin ırkçı söylemlerde bulunması belki de ilk defa karşılaşılan bir durumdu. Hal böyle olunca maç durdu, dünya ayağa kalktı. Peki bakın sokaktaki vatandaş bu saldırıya ne diyor? Champions League, you know, and uh, very bad event.
Yes, Yes, I heard about that on the social media that some of uh, people said about something about one black guy, but word is like this and it's not good because we have to be we have to live together.
Bu şekilde konuşması tamamen yanlıştır. Tamamen yüzde yüz bir saçmalıktır. Çünkü e, hakem olmuş ama kişisel gelişimi ve gerçekten insanlığını geliştirememiş bir insan.
Ben siyah adam dedim diyor.
Öyle bir şey yok. Siyahı beyazı yok bunun.
Sahanın içinde oluyor, normal hayatta oluyor bunlar. Sırf sahada olmuyor.
Achille Webo. Ah, yeah, yeah. You, you, you mean what's happened in France? What can I say? That's a long story because um, that is things who used to happen all the time. And um, I, he just got pissed off because um, that happened to him. But we are used to that. We used to that every day. I, I used to be a soccer player myself. And um,
Genel olarak tüm dünyada böyle uzun yıllardır devam ediyor. Irkçılık sürekli herkes yapıyor. Yani insanları kimsenin ötekileştirmemesi gerekiyor. Yani birinin renginden dolayı hani adam diyor ya ben Rumence aslında siyah adam dedim diye. Orada Demba Ba da gayet doğru söyledi hani bir insana sen beyaz adam demiyorsan siyah adam da dememen gerekiyor yani. Hani ne gerek var ki? Adamın renginden dolayı çok saçma.
Irkçılıkta herkes birbirini keser hale gelmiş. Hani saygı bitmiş artık.
Vicdan noktasında belki daha farklı olabilirdik. Ee, ve de orada o beyefendiye yapılanın tamamen e, haksızlık. Bunun adını siz koyun. Sadece bir gözyaşı diyebilirim. En özet cümleyle.